Kelime Müzesi. Arkadaşlar merhabalar. Burası Kelime Müzesi. Ankara Altındağ ilçesinde bir müze. Bu müze yazar Şermin Yaşar tarafından açılmış. Gençlere Türkçe atasözleri, deyimler, kelimeler, bunların anlamlarını ve çocuklara öğretmek amacıyla bu müze Ankara'nın Altındağ ilçesinde. Ben de ziyarete geldim. Giriş ücreti 80 TL. Ve bakalım bizi hangi enstantaneler karşılayacak. Müzeye girdik an itibariyle. Umarım ilginçtir. Birçok nesne var, fotoğraf var ve bunların karşılığı olan kelimeler var, anlamları var. Bu bazı kelimelerin birden çok anlamı var. Bunları bu videoda göstermeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, şu çok önemli. Bu balları bal kavanozundan veya kabından çıkartmakta kullanılan bir nesne. Bunun ismi daldızdır. Balı kovandan yahut petekten almaya yarayan bal kaşığının adı daldızdır. Gördüğünüz gibi kelimenin baldız ile bir anlamı yoktur. Bakın, ağaç yaşken eğilir. Bir atasözüdür. Böyle bir şey yapmışlar, örnekleme. Ha, şeyde kalmıştık, çuvaldızda. Büyük çuval iğnesi şu arkadaşlar. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır atasözünden de hatırlarsınız bunu. Bir gelin teli şu. Gelin teli eskiden gelinlerin duvaklarına takılan gelin teli, telli duvaklı gelin olma deyiminden ışıl o kelime silinmiş. Işıldayan gelin teli demiş. Gördüğünüz gibi. Vallahi gençler hep fotoğraf çekiyor. Hiç kimsenin bir şey okuduğunu görmedim ben. <laughs> Eskiden insanlar sıkınır, suvunur, yaykanır, yunar, yevinir, çimer, sayınır, durlanır, suya girer, suya düşer, sabunlanır, arınır, aklanır, paklanır, banyolanır, yıkanırlardı, şimdi duş alıyorlar diye böyle bir güzel bir şeyde bulunmuşlar. Şuraya da bir kurna koymuşlar. Kapı kelimesini kapmak, kapanmak, bitişmek, bir araya gelmek fiilinden gelir. Aynı kökten gelen bir kelimemiz daha var. Kapışmak. Kapışmak değişime uğramış ve zamanla kavuşmak olmuş. <coughs> Şurada da gördüğünüz gibi <laughs> bir çift ayakkabı ve arkasında bir kapı var. Temsili. Okka. Çok duymuşsunuzdur adını. Bu da bir ağırlık ölçüsü birimi esasında. 1283 gramlık eski bir ağırlık ölçüsü. Okkalı ağır çeken, ağır gelen demektir. Okkalı kahve ise kahvesi bol olan sert kahveye deniliyor. Bu da maşraba. Bunlar biz biliriz ama birçoğunuz bilmez. Bir içme kabı diyor. Kelime Arapça. Tabi gözlüğüm yok. ŞRB mi, şıp mı onu tam okuyamadım. Şarap mı? Kökünden geliyor demiş. Şurada sefer var. Sefer tası. Daha ilginç. Bunlarla eskiden insanlar yemeklerini taşırlardı, götürürlerdi. Bakın yanında kaşıkları var. Şuralarda böyle hem kaşık şunlar hem de böyle çevirip kapatmaya yarıyor. 1, 2, 3 kat. Sefer, sofra, misafir kelimeleri aynı köktendir demiş. Sefer yolculuk demek. Sefer tası yolculukta yemek taşıma kabı, yoldan gelen kişi misafir, misafir için hazırlanan yemek demiş. Bu da testi. Sonradan testi denilirdi buna. İşte gördüğünüz gibi Farsça el demek olan dest kelimesinden türemiş. Böyle bir şey var yani. Şurada da havan var. Havan. Bu havan boşuna uğraşmak anlamındaki havanda su dövmek deyiminden geçen havan diyor. Ayak bileklerinin iki yanındaki ufak kemiklerin adı aşık kemiği. Anladım. Aşık kemiği. Şurada tahta kaşıklar var. Hala günümüzde de yemeklerin o teflon tavalarda veya işte çelik, granit tavalarda kullanırız. Bunların birçoğunu. Kaşık kelimesi kaşımak fiilinden gelir diyor. Kaşımak, kaşıyarak, aşındırmak, oymak, yontmak anlamındadır.
Fak yani tuzak. Bu bir fak diyor. Yani tuzak. Av fakın üzerine bastığında yakınları tuzağa düşer. Geriye aldatılmak, tuzağa düşmek manasındaki faka basmak deyimi kalır diyor. Evet. Şu şekilde gösterelim. Şurada ilginç körük var. Demircilerin falan kullandığı bir alettir bu. Şurası deriden yapılır. Havayı böyle şurada gittikçe hava incelir ve sert bir şekilde dışarıya verilir ve körükler ateşi canlandırmak için kullanılan, açılıp kapandıkça hava vererek ateşi canlı tutan alet demiş. Biz onu gerginliği artıracak davranışlarda bulunmak manasındaki yangına körükle gitmek deyiminden tanırız demiş. Evet. Ahlat dağı armudu demiş. Lütfen vurmayınız diyor. Kös. Bu deriden yapılıyor şurası. Mehter takımında da yer alan büyük davulun ismi. Eskiden savaşa giderken kösler de at üzerinde götürülürdü. Taşıma yerini değiştirmesi zorunluluğu malumunuzdur. Kös kös oturmak. Şöyle bir şey yani. Kös. Sesi de vurmayın diyor. Kapalı mı burası? Gökkuşağıyla ilgili bir figür var burada. Şu saat sonra bakarız. İlginç bir şey. Birçok anlamı var onun. Gün dikimi, çın sabah, şafak sökmeden, sabaha karşı, kuşluk, kızıl ikindi, tam vakti, akşam vakti, ilk horoz. Birçok anlamı var. Yani saat sadece gördüğünüz gibi saat anlamını, zamanı gösteren bir şey olarak değil yani. Bitti mi bu alt kat herhalde? Burası bitti. Orta katı da gezdik. Sanırım bir üst kat kaldı. Bir de oraya çıkalım. Kelime Müzesi'ni geziyoruz arkadaşlar. Meyil diyor bakın. Meyil. <laughs> Demin ayağım takıldı burada. Şu H'ye bir bakmak istiyorum da. Şöyle içeri geçelim.
Esasen Yunanca olup işte kafa işte mermer anlamı taşır.
Vay be. NATO kafa, NATO mermer. Sık duyduğumuz bir deyimdir. Söz dinlemez, laf anlamaz manasındaki. Bu deyim esasen Yunanca'da olup işte kafa, işte mermer anlamını taşımaktaymış. Burada şöyle bir bölüm var. Geri dönüşü olmayan kararlar vermek manasındaki gemileri yakmak. Bahsetmiştim size Şermin Yaşar'dan. Buranın kurucusu, Dedemin Bakkalı kitabını konu alan Kaya Bakkaliyesi'nde tutulmuş 80-82 yıllarındaki bakkal defteri. Hani bakkal defteri gibi derler ya. Çok karışık. Burada isim alfabenin harfleri vardır. En sağ tarafında ve borçlu kimse onun adı soyadı yazar. Ne almışsa onlar yazılır, toplanır. Bu şekilde. Dedemin bakkalı da buranın kurucusunun arkadaşlar kitabı Şermin Yaşar. Gördüğünüz gibi onu da sizlere lanse edelim. Oturmaya mı geldik? Lütfen oturmayınız, müzeyi geziniz diye bir sallanan sandalye yani. Ama oturmaya da ihtiyacım var, yoruldum esasında da. Çünkü yürüyerek çıktım, bu çıkrıkçılar yokuşundan sonra geldim. Aksi seda demiş, yankı anlamını taşıyor. Geri dönmesiyle oluşan ikinci ses. Güzel bir tasvir yapmışlar. Şöyle yine ne oldu? Ha, Türkçe'de içi boş. Oyuk ya da oyulabilen nesnelerin çoğunun K ile başladığını biliyor muydunuz? Diye böyle bir dil insanın ilk oyuncağıdır diyor. Kaydettim birçoğunu. Bilgisayarda yüklerim. Seyrederken de zaten çoğunu okurum yani. Burada da birçok ateşten gömlek, dikiş makinesi. Vay be, şurada birçok Evet, gördüğünüz gibi burada da çok ilginç boyamışlar. Sen fırça dediğinde benim zihnimde bunlardan herhangi biri canlanabilir. Daha iyi anlaşılmak istiyorsan lütfen daha fazla kelimeyle konuş. <coughs> Jumanji filmini seyretmişsinizdir. Yani onun gibi birçok anlam taşıyan şeyler de var. Bu da yanına gelince mi çalışıyor anlamadım böyle. Ha. İlginç. Buradan başlatabilirsiniz diyor. Şöyle. Defne yaprağı. Bir balık. İlginç. Şöyle bir kaplumbağa. İşte hayatta böyle geçiyor. Biraz önce dışarıdaydık. Şurada ayarları falan yaptım. Sonra içeriye girdim. Lir arkadaşlar bu. Eski bir telli saz çalgı. Lir. Bisküvi. Çok güzel ya. Metruk terk edilmiş. Metruk bir bina falan derler yani. Bir pas yağar terk edilenin üstüne. İnsan olsun, şehir olsun, ev olsun. Vay be. Üstü kapalı olarak onur kırıcı, üzüntü verici söz söylemeye iğnelemek denir. İğne acıtır. Oysa hepimize yetecek kadar güzel kelimelerimiz var. Teneffüs ara demek ya. Teneffüs etmek, soluklanmak. Teneffüs kelimesi hangi kelimeyle aynı kökten geliyor olabilir? Şöyle bir yalnızlık demiş. Sanatçı Gürbüz Doğan. Karga tulumba. <laughs> Karga tulumba. Vay be. Çıt kırıldım, ince dayanıksız, çabuk etkilenen insan. İlmik mi, ilmek mi? İkisi de olur demiş. Bu bir basma kalıbı. Basmalar kumaşlar üzerine baskı yapmaya yarayan bir kalıp. Bir tane basma kalıbıyla binlerce kumaşa aynı deseni basabilirsiniz. Devamını burada okuyun arkadaşlar.
Kayıt altına aldık zaten. Bakın Sait Faik Abasıyanık bu. Görür görmez. Vay be. Yanında köpeğiyle. Bir zamanlar bazı akşamüstleri oturur hikayeler yazardım. Deli gibi ben hikaye yazarken kafamdaki insanlar balığa çıkarlardı. Kadınlar kahve cezvelerini ısıtan mavi ışıklı ispirto lambalarını yakarlardı demiş. Danzig, Baltık Denizi'nde bir liman kenti. Danzig üzerinden gelen ithal ürünlere Danzig damgası vurulurdu demiş. Ökçe, Şems. Vay vay. Bir kat daha mı var burada? Sanırım ha, orası kapalı. Bir üst katı kapatmışlar. Evet. Arkadaşlar burada gezintimiz bitti. Biraz da fotoğraf alacağım. Google Earth haritalara yükleyip bura hakkında gezdiğim, gördüğüm, okuduğum şeyleri yazarak tavsiyelerde bulunacağım. Aynı zamanda bir yerel rehberim. 8. seviye ve 9. seviyede az kaldı. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sizlere bugün Kelime Müzesi'ni gezdim ve burayı görmüş oldunuz, tanımış oldunuz. Bir başka gezide görüşmek üzere. Evet değerli arkadaşlar, bugün hava oldukça güzel, parçalı bulutlu ama arada böyle kararsa da tekrar açıyor. Büyük bir şans benim için ve bugün çıktım. An itibariyle yine Ramazan ayı boyunca böyle etkinliklerimize devam ediyoruz ve sizlere güzel bir müze daha gezeceğim. Erimtaş Müzesi hemen karşımda. Birazdan kameramı o tarafa yönelteceğim ve biraz bilgilendirme yaptıktan sonra kısmetse içeriye gireceğiz, gezeceğiz. Siz de bu müze hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Biraz önce bildiğiniz üzere daha önceki bölümü seyrettiyseniz Kelime Müzesi'ni gezdik. Burası Altındağ ilçesi Ankara'nın ve burada birçok müze bulunmakta.
Değerli arkadaşlar merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, hava oldukça güzel ama biraz da rüzgar var. Ve size bu güzel havada tekrardan merhaba diyorum. Hemen arkamda görmüş olduğunuz müzeye gireceğiz. Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi koleksiyonunu beraber göreceğiz. Biraz önce zaten Kelime Müzesi'ndeydik ve burayla ilgili görüntüleri aldım. Onları zaten bu videodan önce yayınlayacağım. Güzel bir gün ve sizlere birkaç müze çekimi daha yapmak için kolları sıvadım. Şimdi hemen arkamda görmüş olduğunuz müzeye gireceğim ve ora hakkında bilgilendirme yapacağım. Evet, burası oldukça hareketli arkadaşlar. Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi koleksiyonunu göreceğiz biraz sonra. Yoğun bir yer. Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi koleksiyonu çoğu Anadolu kökenli yaklaşık 2000 taşınır eserden oluşuyormuş arkadaşlar. Özel bir arkeoloji koleksiyonuymuş. Koleksiyon Yüksel Erimtan'ın 1960 yılında Roma yüzük taşları almasıyla başlamış ve günümüze kadar üstüne koya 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 devam etmiş ve bahsettiği gibi 2000'in üzerinde taşınır eser bulunmakta. Şimdi buraya gireceğiz ve şurada görüyorsunuz müze levhası var. Burayı dolaşacağız arkadaşlar.